Selef neslinin dönemi aynı zamanda tarikatların ve mezheplerin öncesi bir döneme tekabül ediyor. O yüzden Selefiye ve Vehhabilere mezhepsiz denir. Yani Kur'an ve sünneti esas alıyor, mezheplerin ortaya koyduğu geleneği kabul etmiyor. Selefilerin şöyle bir, Türkiye'deki Selefi yapılarında durumu aynı. Sosyal medyayı çok verimli kullanıyorlar, çok yoğun kullanıyorlar. Öbür akımların yapmadığı düzeyde bir yoğunluk bu. iki artı bir bir daire tutuyor. Bir odasını stüdyoya çeviriyor. Basit bir tane kamera. Orada yapılan haftalık her ders hemen YouTube'a koyuluyor. Genç nesil burada aradığını buluyor. Babasının, annesinin yaşadığı dinden daha orijinal bir dini orada anladığını sanıyor. Ve o ona çekici geliyor, cazip geliyor.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün Selefiye ve günümüz Selefi akımlarından bahsedeceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Ali Büyükkara. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam, Selefiye'den bahsetmek istiyoruz. Ee, Selefi akımlarını soracağız size. Bazen Vehhabi diyoruz, bazen Selefi diyoruz. Nedir bunlar arasındaki fark, benzerlik, nasıl tanımlarsınız?
Vehhabilikle alakalı bir program yapmıştık. Orada ben açıkladım. Vehhabiliği Ehl-i Sünnet'in iki ana damarından bir tanesine bağlamıştım.
Hı hı.
Ehli hadis, iki tane malumunuz ana damar vardır. Ehl-i Sünnet, ümmetin çoğunluğu Ehl-i Sünnet'tir. Nüfus olarak yüzde seksen beş, yüzde doksana varan bir oranı var. Bugün de öyleydi. Geçmişte de öyle. Bu yüzde seksen beş, yüzde doksanın yüzde seksen beş, yüzde doksanı yine aynı oranda ehli reydir. Maturidilik, Eşarilik itikatta, fıkıh alanında da e, Hanefilik, Şafilik ve Malikilik, daha çok Hanefilik akla gelir. Çünkü önce odur yani rey ehli denilince. Nakil yanında akli e, istidlal yollarını kullananlardır ehli rey. İçtihada daha açık olan kıyası kullanan, makasıt odaklı e, düşünen ve hükmeden ve fetva veren e, bir yapıdadır. E, Ehli hadis ise, ashab-ül hadis ise fıkıhta Hanbelilik olarak e, ilerlemiştir. İsimlerden gelmektedir. Ahmet İbni Hanbel'den gelmektedir.
Bu ekol e, rey ehlinin akli açılımlarını kabul etmez. Bunları bidat kabul eder. Fakat itikat noktasında bu, bu önemli olabilir Selefiliği anlamak açısından e, bazı e, önemli vurguları vardır. Bunlardan bir tanesi iman tanımıdır. İmanı nasıl tarif eder Ashab-ül Hadis? Üçlü tarif eder. Ehli reyin tanımına bir tane ilave eder. Bir başka deyişle. E, Hanefiler, Ebu Hanife Fıkhül Ekber'de de bunu açıkça söyler. İman ikrardır ve tasdiktir. Tasdik kalbin kabul etmesidir. Esas Allah katında e, ana unsur odur zaten. İkrar ise dilin bunu söylemesidir. O dünyada onun Müslüman olduğunu anlamak için bir kriterdir. Ehli hadis buna üçüncüyü ilave eder. O da ameldir. Yani ikrar, tasdik ve amel. Amel ne demek? İmanın pratiğe dökülmesi gerekir. Eğer pratiğe dökülmezse, yani ibadetleri tam olması lazım, günahlardan sakınılması lazım. Günah işleyen, büyük günah işleyen özellikle e, müminler mümin olma vasfını yitirirler. Çünkü imanın şartının bir tanesi ortadan kalkmıştır. Haliyle bu iman tanımı e, tekfiri daha kolay hale getiren bir tanımdır. E, Ehl-i Rey'de imandan değildir amel. Haliyle bir kişi amelsiz de olsa, ibadetlerini yapmıyor da olsa ben Müslümanım demekle Müslüman olur. Ama Ashab-ül Hadis'te böyle değil. Geçen programımızda Vehhabiliği anlatırken, Vehhabiliğin tekfir konusunu anlatırken bu amel mevzuu, e, pratik, imanın pratik açılımları mevzu önem arz ediyordu. Dikkatinizi çektiyse. Bu birinci. İkinci e, ayrıldığı nokta özellikle Maturidilik ve Eşarilikten Ashab-ül Hadis'in haberi sıfatları dediğimiz bir takım sıfatlar var Kur'an-ı Kerim'de. Yani Cenab-ı Allah arşın üzerindedir. Ondan sonra onun veçhi vardır, yüzü anlamında, eli vardır. Yedullahi fevga eydihim der mesela Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak. Allah'ın eli onların elinin üzerindedir. Küllü şeyin halikün illa veçhe. Her şey yok olacak onun yüzü hariç. Veyahut innallah isteva alel arş. Allah arşa istiva etti. Yani arşı kapladı anlamına gelir istiva kelimesi. Bu açıdan baktığımızda tabi bu sıfatlar Kulların, mahlukatın sıfatlarına benzediği için yüz, el, ondan sonra avuç, gökte olmak mesela menfissema diyor Cenab-ı Hak kendisi için. Arşa istiva etmek, kaplamak, mekan akla getiriyor. Organları akla getiriyor. O yüzden rey ehli bu sıfatları tevil etmiştir. Tevil ne demek? Başka anlama. Mesela Allah'ın veçhi rızasıdır demiştir. Allah'ın yedi, e, onun kuvvetidir demiştir. Allah innallah istiva alel arş. Allah'ın istivası onun egemenliği, hakimiyetidir demiştir. Tevil etmiştir. Neden? Cenab-ı Hakk'ı mahlukata benzetmemek için teşbih ve tecsim, yani onu cisim gibi algılamamak için. Hadis ehli, ehlül hadis ise bu tevili kabul etmez. E, der ki Cenab-ı Hak böyle kullandıysa bunu bu şekilde kullanmamız lazım. Haliyle bu bir takım e, tecsim ve teşbih soru işaretlerini beraberinde getirmiştir. E, bu da diğer bir husus. Şimdi Ahmet bin Hanbel'de bu akide var. Başka şeyler de var. Ee, uzatmamak için o konuya girmiyorum. Esas konumuz o değil çünkü. Sonra bu ekolden büyük alimler çıkmış. Ee, mesela İbn Battah, Hallal İbn Akil, ondan sonra İbnül Cevzi, İbn Teymiye, İbn Kudame, İbn Teymiye. İbn Teymiye en önemli isimlerden bir tanesi. Çok sonradır Ahmet bin Hanbel'den sonra. Fakat aklı kullanmama, ak, aklı kullananları reddetme noktasındaki müteassıp tavır bu ekolü ehli rey karşısında daha e, marjinal hale getirmişti. Hale bir tıkanma söz konusuydu. İçtihat etmiyorlar. Hep nakil üzere gidiyorlar. Naklin de hacmi belli. Yani nakil bitince içtihat da etmekte zorlanınca e, bir nevi kısır döngüye giriliyor. E, haliyle mesela rey ehli karşısında marjinal kalmışlar. E, hem müteassıp olmaları hem reddiyeci olmaları, başka özellikleri de var. Kendilerini ehl-i sünnetin merkezine koymaları. Bütün bunlar e, dışlamacı olmaları, yani içlemeci olmaktan ziyade dışlamacı olmaları. E, ehl-i sünnet içinde bu ekolü Tıkamış, önünü tıkamış. İbn Teymiye bunu biraz açıyor. Ben İbn Teymiye'yi bu ekol üzerinde bir yükseliş olarak adlandırıyorum. Yani rahatlatmış, aklı kullanmada yeni yollar açmış, e, ekolü bozmamış, ekolden tümüyle ayrılmamış ama ekolün e, bir takım e, tıkandığı noktaları e, açmaya çalışmış. Mesela ekol, kelamcılarla oturmayacaksın, onlarla dolaşmayacaksın, onlarla münazara etmeyeceksin, onların kitaplarına bakmayacaksın derken, neden? Bakarsan kalbin kayabilir. Onların batıl itikatlarına e, kapılabilirsin. O yüzden hiç onlara bakma, onları muhatap alma. Sen zaten hak mezhepsin, sen kurtulan fırkasın. Diğerleriyle ilişkini kes, kendi işine bak. Tabii bu belli bir süre sonra tıkıyor. Kendini merkeze koyuyorsun ama kimse de seni takmıyor bu sefer. İbn Teymiye bunu da aştı. Karşı tarafın kitaplarını tek tek irdeledi, reddettiği, ekolün reddettiği belli isimler var. Mesela tasavvufta Muhyiddin İbn Arabi var. Ondan sonra kelamda Fahrettin Razi var. Eş'ariler var. Ondan sonra Şiiler var. Bütün bunları tek tek ele aldı, reddetti. Dolayısıyla tıkanan ekolü biraz açtı, bir yükseliş kaydetti. İbn Teymiye hala Selefiye tarafından hürmetle anılan büyük bir alim, Şeyhülislam diyorlar. Ee, sonra onun ertesinden onun talebeleri de onun ekolü geliştirdi. İbn Kayyim el-Cevziye gibi, Zehebi gibi büyük alimler yetişti. Yemen ekolü var. Emir Sanani ve Şevkani gibi. Geldik on sekizinci yüzyıla. on sekizinci yüzyılda bu ekolde bir önceki e, dersimizde, bir önceki sohbetimizde konuştuğumuz Vehhabilik ortaya çıktı. Vehhabiliği de ben sivrilme diyorum. Yani İbn Teymiye yükselme dedim. Bunu sivrilme. Sivrilmeyi nasıl açıklamıştık? Yani bir aşırılık var burada. Birden kalp şeyi yukarı çıkıyor bir nevi. Yani o şey. Tetiş ve tekfir demiştik. Bu e, ekolü bir nevi ele geçiriyor bu düşünce. Necid ekolü. Yani bu ekolün içindeki Vehhabilik ismini aldığımız, verdiğimiz sivrilme bir nevi e, İngilizce'de hijacked diyorlar. Yani onu ele geçiriyor. Bütünüyle bu ekolü kendisine mal etmeye başlıyor. İşte Suudi Arabistan'ın kurulması, bir nevi devlet mezhebi haline gelmesi Vehhabiliğin.
on dokuzuncu yüzyıla kadar geldik. Vehhabilik İslam aleminde pek iyi anılmayan bir yapı olarak tarihi harici aşırılığı hatırlattığı için mahkum edilen bir akım olarak duruyor. Suudi Arabistan'ın üçüncü devleti yirminci yüzyılda o Suudi Arabistan ve o sırada yeni bir isim ortaya çıkıyor. İsim Selefiye. Bu Selefiye ismini kullananlar aslında ilk İslamcılar dediğimiz kesim. Kimler bunlar? Bunlar Cemalettin Efgani, Muhammed Abduh, Reşit Rıza, Osmanlı coğrafyasında daha çok Arap bölgesinde yaşayan bir takım insanlar. Bunun İstanbul'a da etkisi var. Bunlar gerilemeye başlayan İslam alemini tekrar yükselişe geçirmek için uğraşan bir ekip. Tabii hem toprak kaybı, kaybı olmuş askeri bakımdan, hem ekonomik kayıplar olmuş, en sonunda halifeliğe varıncaya kadar bir kayıp söz konusu. Bunu tersine çevirme, İslam'ı eski e, zafer günlerine, şahane günlerine geri döndürme peşinde olan, bunun uğraşını veren, bunun fikir savaşını veren insanlar. Bunlar problemlerden bir tanesi olarak neyi görüyorlar? Mezhepleri görüyorlar. Hadisleri görüyorlar. Diyorlar ki ilk kaynaklara dönelim. Zayıf hadisleri daha çok. İlk kaynaklar sahih sünnet ve Kur'an. Daha çok Kur'ancı bir ekip bu. Ee, kendilerine bu yüzden mezhepler öncesi dönem dediğimiz ilk üç nesli ifade eden Selef ve Selefiye ismi oradan gelir. Ee, Cenab-ı Peygamber demiş ki hayrun nâsi karni sümmellezine yelûnehum sümmellezine yelûnehum. Ee, en hayırlı nesil benim dönemimdir. Yani ashabım. Ondan sonra onu takip edenler, tabi'in yani. Ondan sonra onları takip edenler, tebe-i tabiinler. İlk üç nesil. Onların dönemindeki İslam anlayışını alalım, bunu uygulayalım. Böylece e, problemlerden, marazlardan kurtulalım anlayışı hakim. Bu dönem, e, Selef neslinin dönemi aynı zamanda tarikatların ve mezheplerin öncesi bir döneme tekabül ediyor. E, o yüzden Selefiye ve Vehhabilere mezhepsiz denir. Yani Kur'an ve sünneti esas alıyor, mezheplerin e, ortaya koyduğu geleneği kabul etmiyor. E, şimdi bu kendilerine Selefiye denen kesim Suudi Arabistan'la Osmanlı yıkılışından sonra çok sıkı bir irtibata giriyor. Üçüncü devletin kurucusu olan Abdülaziz İbni Suud bu ismi çok beğeniyor. Yani Vehhabilik kötü bir imaj ortaya koyan bir isim. Bunun yerine diyor Selefiye kullanalım. Böylece e, Suudi Arabistan'ın çabalarıyla bu isim hem Vehhabiliğin hem Vehhabilik öncesi kendilerine ehli hadis diyen, ashab-ül hadis diyen, eseri diyen, ehlül eser diyen, yani rivayet merkezi düşünen ekolün, tarihi ekolün ismi oluyor.
Daha kapsayıcı bir isme dönüyor aslında bu.
Yani Selefiye daha kapsayıcı da diyebiliriz, daha sevimli bir isim haline. Yani Vehhabiliğin o bir nevi tırnak içinde e, tethiş, e, terör ve dışlamacılığı unutturan e, bir e, isim olarak meşhur oluyor ve bugün e, insanlar e, Vehhabiliği kullanmıyorlar. Kendilerini Selefi olarak nitelendiriyorlar.
Evet.
E, Vehhabiliği daha çok Vehhabiliği sevmeyen muhalif kesimler kullanıyor.
Hı.
Aynı şeydir aslında.
Olumsuz anlamında kullanmak için.
Bir de Vehhabilik şu, yani Suudi Arabistan güdümündeki Selefiliğe daha çok Vehhabilik. Oysa Selefilik Mısır'da da var, Hint kıtasında da var. Yani dediğim gibi bu tarihi ehli hadis çizgisini takip eden ekolü benimseyen Müslümanlar var. Azınlık da olsa ehli sünnet içinde. E, ama Necid ekolü dediğimiz Suudi Arabistan'la beraber doğan e, ekol için Vehhabiliği kullanıyoruz. E, daha geniş e, yirminci yüzyılda aldığı isim olarak da Selefiye'yi kullanıyoruz.
Peki günümüze geldiğimizde bunun etkisi, e, ne kadar sürüyor Selefiliğin ve, e, şu anda çokça kullanılan bir kelime diyorsunuz.
Evet.
Yani neden bu kadar popüler?
E, şöyle, Suudi Arabistan resmi mezhebi olması hasebiyle e, geçen programımızda da anlattım. Suudi Arabistan Orta Doğu'da artan, özellikle petrol üzerinden artan gücüne paralel olarak bir nevi devletin ideolojisi ve yumuşak gücü olarak kullanılıyor. Ve bütün dünyada aslında köken olarak kapsadığı küçük alana gayri mütenasip bir şekilde, pek uygun olmayan biçimde etki alanı geniş bir hale geliyor. Ee, burada e, Suudi Arabistan'ın kontrolünde bir nevi resmi devlet mezhebi olarak e, devletin yüce menfaatlerini önceleyen bir selefilik var. Bunu bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz seksenler sonrası beğenmeyen, özellikle Suudi Arabistan'ın ailevi, yani kraliyet ailesini kastediyorum, gayri İslami yaşantılarını onaylamayan, Amerika ile ve İngiltere ile daha geniş biçimiyle Batı ile olan şaibeli ilişkileri, e, petrolü e, bir silah olarak kullanmayıp Batı'ya tabiri caizse peşkeş çekmeleri, e, Amerika'nın menfaatleri için Orta Doğu'da bir nevi çalışma yürütmeleri, İsrail'i yeterince sıkıştırmayacak bir politika izlemeleri bir takım Selefileri rahatsız etmiştir. Onlar ayrılmışlardır. Artık Suudi Arabistan bizim emirül müminimiz değildir diyerek bunlardan bir kısmı İslamcı çizgiyle paralel bir şekilde e, dünya üzerinde siyasal İslam'ı yeniden eski e, zamanlarında olduğu gibi, hilafet zamanlarında olduğu gibi Müslümanları da birleştirmek suretiyle e, hakim kılmak, şer'i esasları hakim kılmak için bir çalışma yürütüyor. Bunlara sahve diyoruz. Sahve selefiliği. Yani bir nevi e, Vehhabilik ile İslamcılığın izdivacı diyebiliriz buna. Bu bir kesim. Bu sahve içinde bir kesim e, silahı da kullanmaya başlıyor. Bunlar kendilerine cihadi selefilik diyorlar. Bunun en meşhur şeyi tabii çıktısı nedir? El-Kaide'dir. İşte on bir Eylül saldırısıyla kendisini daha çok dünyaya duyuran bir silahlı örgüt. O e, örgütün içinden de IŞİD, daha aşırı haliyle bir IŞİD doğmuştur. IŞİD, e, El-Kaide'yi beğenmeyen, El-Kaide de aynı şekilde IŞİD'i El-Harici El-Cedide, yeni haricilersiniz diye mahkum eden, böyle karşılıklı bir rekabet halinde iki örgüt olarak e, cihadiliği temsil ediyor. Başka örgütler de var. Somali'de Eş-Şebab var. Bu e, Nijerya ve Havzası'nda e, şeyler var. Boko Haram gibi örgütler var. Bunlar terör yöntemlerini kullanıyorlar. Tabii bunlar Suudi Arabistan onayı dışında olan Selefi e, oluşumlar. Bir de siyasal e, parti olarak seçimlere girip e, iktidar olmak isteyen oluşumlar var. Bugün günümüzde, yani son üç dört yıldır bunlar çok etkin değil ama Arap Baharı'nda, yani iki bin on iki bin on bir sonrasında Orta Doğu'da diktatörlükler yıkıldıktan sonra, serbest seçimler artık yapılır hale geldikten sonra Mısır'da, Yemen'de, Irak'ta, e, Tunus'ta vesaire.
Bunlar parti kurdular ve e, seçimlere iştirak ettiler. İyi e, oylar da aldılar. E, bunlar da e, aslında Selefiliğin Batı icadı diye reddettiği siyaseti kullanmaları hasebiyle Selefiye içinde de ayrı bir damar olarak görülebilir.
E, Selefiliği de kendi içinde ayrı ayrı gruplara ayırdık hocam.
Tabii yani tek Selefiye yok, Selefiyeler var.
Hı hı.
Ve birbirlerini Selefi olmamakla suçlayan Selefiyeler var.
Selefiyeler var. Hı hı. Herkes kendini en doğru Selefi olarak görüyor ve ayrışıyorlar.
Evet, evet. Yani Selefiye'nin en önemli özelliği başta da söyledim, dışlamacılıktır. E, bid'at kavramı çok önemlidir Selefiye'de. E, kendileri gibi davranmayan ve düşünmeyen diğer Selefileri bid'atla, e, fıskla ve bazen IŞİD'in yaptığı gibi ileri giderek küfürle suçlayabiliyorlar.
Peki şu andaki bu e, Selefiye'nin yayılmasındaki sosyal medyanın rolü nedir? Dijital e, platformların rolü nedir?
Yani dediğim gibi ehl-i sünnet vel cemaat içinde hep tarihi olarak da azınlık olmuştur. Ehli hadis, Vehhabilik, Selefilik çizgisi. Ama bugün yine demin dediğim gibi pek tarihi hacmine ve günümüzdeki hacmine münasip olmayan biçimde çok geniş bir etki alanına sahiptir. Bunun sebebinin bir tanesini söyledim. Suudi Arabistan'ın gücü. Ee, ama e, Selefilerin şöyle bir e, Türkiye'deki Selefi yapılarında durumu aynı. Sosyal medyayı özellikle son yıllarda gelişen internet teknolojisini çok verimli kullanıyorlar, çok e, yoğun kullanıyorlar. Ee, öbür akımların yapmadığı düzeyde bir yoğunluk bu. Mesela Türkiye'deki Selefi cemaat, küçük cemaatlerden örnek verirsek, e, diyelim iki, iki artı bir bir daire tutuyor. Onun bir odasını stüdyoya çeviriyor. Basit bir tane kamera. E, orada yapılan haftalık her ders e, güzel bir şekilde kameraya alınıyor ve e, hemen e, YouTube'a koyuluyor. Bütün dünyada aslında Selefiye'nin e, yayılması, yani beş dakikalık on dakikalık videolar ile e, IŞİD'in e, insan toplaması da aynı yolla olmuştur. E, ne yapıyor? E, hacminden çok büyük kitlelere ulaşma imkanına sahip oluyor. Bir de Selefiye'nin şöyle bir avantajı var. Çok basit bir din anlayışı ortaya koyuyor. Diyor ki Kur'an ve sünnet. Öbürlerini bırakın. Tarikat işi karmaşık, mezhepler, her bir mezhep kendi fıkıhını oluşturmuş. Bunlar bir tarafa diyor. Biz ne yapacağız? Kur'an ve sünnet. Selef bunları nasıl anlamış? İlk nesiller nasıl anlamış? Bizim anlayışımız o. Saf İslam. Haliyle e, özellikle İslami eğitimden geçmemiş, E, ama İslami, dini duyguları yüksek e, genç nesillerde bunun bir karşılığı var. Hususen Batı metropollerinde. Mesela Almanya'daki Türklerde, Fransa'daki e, Cezayirlilerde, İngiltere'deki Hintlilerde, Müslüman Hintlilerde. Yani genç nesil burada aradığını buluyor. E, babasının, annesinin yaşadığı dinden daha e, ne diyelim orijinal bir dini orada anladığını sanıyor. Ve o ona çekici geliyor, cazip geliyor. Ve internette de yoğun bir şekilde e, bu sanal cemaatlerle, selefi sanal cemaatlerle buluşma imkanı bulduğu için kolaylıkla orada bir çevre edinip bu halkaya dahil oluyor.
Yani aslında duygusal yönü de çok fazla bu durumda.
Çok fazla, evet.
Duygusal manipülasyona da sebep olan bir durum.
Tabii tabii, tabii. Bir de sert bir söylem var Fatma Hanım. Yani uluslararası düzene karşı bir söylem bu aynı zamanda. Özellikle cihadi ve sahve selefiliği için bunu söylüyorum. Ee, mağdur kitleler, yani mesela iç savaş halinde bir türlü e, başını kaldıramamış, e, ezilmiş hep veyahut Batı metropollerinde dışlanmış. E, hem eğitimde dışlanmış, iş bulamamış kesimler var. Bunlara hitap eden bir şey de var. Yani sert bir söylem olduğu için e, ve özcü, e, orijinal olarak kendisini yansıtan bir söylem olduğu için bunun alıcısı çok oluyor.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için yine.
Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli bilgiler verdiniz yine.
Sağ olun.
E, bütün boyutlarıyla ele almış olduk. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sevgili seyirciler, Selefiye ve Selefi akımlardan bahsettik bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.